Ailenin bozulması huzursuz bir neslin yetişmesine sebep olmaktadır arkadaşlar. Çünkü geleceğin teminatı olan çocuklarımızı yetiştirmenin neredeyse günümüzde bir eziyet olarak algılanması, çocukları ebeveynlerin değil, sosyal medyanın ve arkadaşlarının yetiştirmesi telafi edilemez sıkıntıları da maalesef beraberinde getirmektedir. O yüzden anne ve baba olma rolü asla başkalarına devredilmeden, itibarsızlaştırılmasına müsaade edilmeden hakkı ile icra edilmeli ve neslin imhası için uğraşanlara güzel bir nesil inşası olan yetişmiş harika çocuklarımızla cevap vermeliyiz. Aksi halde korkarım ki o çocuklar gelecekte gidince mezarlarında ağlayacak bir anne baba dahi bulamayacaklar.